Cihancığım.
Aa, siz niye geldiniz?
Merak ettik hayatım. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl durumu, iyi mi?
İyi iyi, durumu iyi şu anda.
Ha.
Ee, işte doktor içeride. O çıkınca görebileceğim.
İyi güzel.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Kan, ilaç?
Yok sanmıyorum. Oturun siz.
Cihan Bey, eşinizi tomografiye gönderiyorum.
Benim, buyurun.
Sonuçlar çıksın tekrar konuşuruz.
Ee, durumu iyi ama değil mi?
Bu gece kendisini misafir edelim sadece emin olmak için. Kafa travmalarında beyin kanaması ihtimaline karşı standart bir prosedür bu.
Hı hı.
Durumu ciddi değil. Sadece ne olur ne olmaz diye.
Anladım.
Buyurun görebilirsiniz kendisini.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gir hayatım sen gir. Biz bekleriz.
Öyle mi?
Evet evet.
İyi, tamam o zaman. Ee, müsaadenizle. Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Kim haber verdi sana?
Hastaneden biri aradı. Bilmiyorum kim aradığını sormadım. Var mı ağrınsızın bir şey?
Yok. Yani alnımda biraz sızı var. Dikiş attılar.
Hmm, taktın mı kafaya peki?
<laughs> Hayır.
Hani işte yayınlarla ilgili bir takıntımız var ya. <laughs>
Hayır, hiç takılmadım.
Ee, peki kazayı neyle yaptın? Arabayla mı taksiyle mi?
Taksiyle yaptım. Taksideydim. Ha, öyle.
O getirdi seni o zaman.
Kim?
Taksici?
Ha, evet, taksi, taksici getirdi, evet.
Zeynep'in başına kötü bir şey gelsin istemedim hiç.
Benim anlamadığım da o zaten. İyi bir şey gelsin de istemiyorsun. E niye onu da bilmiyorum.
Haber vereceksin değil mi bana?
Alo.
Ne oldu teknede?
Sonra konuşsak olur mu?
Kerem, Zeynep kaybolmuş, sen hala sonra konuşalım diyorsun. Kerem nereye?
Zeynep'i bulmaya.
Ne yapacaksın? Açılıp sonra denize mi atlayacaksın tekrar?
Ya bilmiyorum Barış, ama üstüme gelme.
Bak Kerem, bir şey olduysa söyle.
O ne demek?
Ya ayağa kaymıştır, düşmüştür falan.
Barış, ben bir şey görmedim tamam mı? Melis yanındaydı, ben hiçbir şey görmedim. Kimi arıyorsun?
Zeynep'in annesi.
Saçmalama, manyak mısın?
Ne yapacağız? Peki sen söyle. Zeynep eve dönmediğinde ne olacak? Merak etmeyecek mi kadın? Peki ne yapalım sen söyle. Duracak mıyız burada böyle?
Ya işte sahil güvenliği aradım ya. Bir bekle gelsin haber, ondan sonra ararız.
Ver telefonu. E ver şu telefonu. Zeynep'in annesini aramayacağım, ver.
O zaman kimi arayacaksın?
Yağmur'u arayacağım.
Yağmur ne alaka?
Ya sen ver şu telefonu ilk önce.
Tek başına mıymış acaba?
Bilmiyorum ki. Cihan da bilmiyor galiba.
Neyse öğreniriz.
Pardon, ben istemeden kulak misafiri oldum da. Tülin Derman'ın yakınları mısınız acaba?
Evet, arkadaşlarıyız.
Hastaneye girerken gördüm kendisini de. Ne de olsa ünlü biri. Durumu nasıl diye merak ettim. İyi mi acaba?
İyi, iyi galiba yani, iyi.
Geceyi burada geçirecek. Yarın sabah taburcu ederler herhalde.
Çok sevindim. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Canım.
Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin.
Çok özür dilerim.
Ne için canım?
E bu saatte seni buraya böyle getirdim.
Asıl ben özür dilerim, benim yüzümden oldu. Ben unuttuğum için oldu.
Neyi?
Evlilik yıl dönümünü.
Hayır.
Söz veriyorum telafi edeceğim.
Tülin Hanım telefonunuz. Sizinle gelen beyefendi.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Mersi. Ta- taksici getirmiş. Taksici bırakmıştır. Sağ olsun.
Zeynep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.